Merhaba, bugün yemelere doymayacağınız harika bir cevizli tepside kadayıf tatlısı hazırlıyoruz. Oldukça pratik ve çok seveceksiniz. Önce şerbetini hazırlıyoruz. Şerbeti için yarım kilo tel kadayıfa 5 su bardağı toz şeker ve aynı bardakla 6 su bardağı su kullanacağız. Bol şerbetli harika bir kadayıf tatlısı olacak arkadaşlar. Mutlaka sizler de bu tarifle denemelisiniz. Şerbetimi ocağın üzerine aldım ve şeker eriyene kadar devamlı karıştırdım. Şeker eridikten sonra da orta ateşte 5 dakika kaynatın. Ardından içerisine çeyrek limon ilave edin ve 5 dakika daha kaynatmanız yeterli olur. Daha sonra soğumaya alın. Burada yarım kilo yaş kadayıfım var. İsterseniz bu şekilde elinizle kopartın veya makasla parça parça kesmeniz gerekiyor. Ama mutlaka kullanacağınız kadayıf arkadaşlar taze kadayıf olsun. Benim kullanacağım tepsiye yarım kilo kadayıf yeterli oluyor. Ve hazırlayacağım şerbete de bu şekilde kesmeye devam ediyorum. Bu tarifle ilk defa kanalımı izliyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kadayıflarımı kestim ve tepsimin tabanını yağladım arkadaşlar. Onu kenarda bekletiyorum. Diğer taraftan da 200 gram tereyağımı erittim. Eriyen tereyağını üzerine gezdiriyorum kadayıflarımı ve tekrar karıştırıyorum. Her tarafına yağ mutlaka gelsin. Tel tel ayrılan çok lezzetli harika bir kadayıf tatlısı oluyor arkadaşlar. Sizler de Ramazan yaklaşırken iftara bu lezzetli tatlıyı sevdiklerinizle mutlaka deneyin. Tarif hakkında merak ettiklerinizi mutlaka yorum kısmına yazmayı unutmayın. Sizlerden yorum ve görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Kanalımda farklı farklı kadayıf tatlıları var. Onları da denerseniz çok mutlu olurum. Yeteri kadar her tarafına gelmesini sağladık tereyağının. Göz kararıyla tepsinin tabanına kadayıfımızı serelim arkadaşlar. Mutlaka göz kararınız iyi olması gerekiyor ki eşit bir şekilde kadayıfımızı dağıtalım. Bu şekilde dağıtıyorum ve her tarafına kapanmasını sağlıyorum. Daha sonra da küçük borcamla iyi bir şekilde sıkı sıkı olmasını sağlayacağız arkadaşlar. Basma kadayıf hazırlıyoruz bugün tepside. Küçük borcamla bastırarak düzleştiriyoruz. Bu tarifi ilk defa gördüyseniz lütfen yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Ben arasında ceviz kullanacağım. İsterseniz antep fıstığı da kullanabilirsiniz. Burada 2 su bardağı ceviz var. Ben biraz iri çektim. Her tarafına gelmesini sağlıyoruz ve artan kadayıfı da tekrar üzerine kapatıyoruz. Daha önce belirtmiş olduğum gibi yarım kilo benim tepsim için ideal. İsterseniz siz tepsinizin boyutuna göre 750 gram da kullanabilirsiniz. Tabi biraz yağ miktarını arttırmanız gerekiyor. Her tarafını kapattım ve tekrar tepsimle bastırıyorum arkadaşlar ki iyi bir şekilde kıvamına gelsin ve gevşek kalmasın.
Arkadaşlar, beni hangi ülke ve şehirden izliyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok merak ediyorum. Yeteri kadar bu şekilde bastırmaya devam edelim. Ve buraya kadar izlediyseniz de lütfen küçük bir emoji bırakın lütfen. Tatlımı önceden ısıtılmış 180 derecede üzeri kızarana kadar pişiriyorum arkadaşlar. Ve üzeri bu şekilde kızardığı zaman mutlaka fırından alın ve bir tane tepsi yardımıyla ters çevirin. Bu işlemi mutlaka yapın. Daha düzgün bir tatlınız olacaktır ve her iki şekilde de güzel bir şekilde servis yapabilirsiniz. Dikkatli bir şekilde ters çevirdikten sonra tekrar tepsimize tatlımızı alalım. Görmüş olduğunuz gibi burası da az kızardı. Şimdi tekrar tepsimizi alacağız ve fırında üzeri kızarana kadar bir 5-10 dakika daha pişireceğiz. Tatlım fırından çıktı ve bir 5 dakika dinlendirdim. Mutlaka bir 5 dakika dinlendirin arkadaşlar. Bu sayede çıtır çıtır olacaktır. Soğuk şerbeti ılıyan tatlının üzerine döküyorum. Her tarafına şerbet gelmesini sağlıyoruz ve bir saat kadar dinlendiriyorum. Daha sonra da dilimleyerek servise hazırlıyoruz. Çıtır çıtır tel tel ayrılan harika bir kadayıf tatlısı oluyor. Ben üzerine antep fıstığı süsledim ve servis tabağın içerisine alıyorum. Tel tel ayrılan çok lezzetli bir tatlı arkadaşlar ve bol şerbetli. Mutlaka sizler de bu tarifi deneyin. Denerseniz yorum ve görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yeni tariflerden anında haberdar olmak için de bildirimler zilini açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.